Bakın eller yine hemen pozisyonu aldı. Dizin arkası kalça sıkılı. Evet, yere yavaşlattı. Eliyle hop. Geldi. Evet, ayak geliyor. Bakın aynı pozisyon. Parmak ucuyla beraber sıkı kalktı. Bakın dairede elleri sıkı kalça, sıkı kalça, sıkı kalça pozisyonu gördük. Ve cephe pozisyonu. Evet. Daha. Şimdi hızlandıralım. Sadece buradaki elin çıkış ve dönüş pozisyonuna konsantre olalım. Bütün hedefimiz burası olsun. Evet, öne doğru eğiliyorsun. Hop. Evet, şu pozisyon. Uzan iyice kalça sıkılı. Yandan görebiliyor musunuz? Evet, aç kollar, dirsekler sıkılı. Güzel. Bir daha. Bir seri daha olalım. Hazır. Karn içeride, popo sıkılı. Sıkılığı bozmuyorum. Nefesimi hareket bittikten sonra vereceğim. Tuttum nefesimi. Evet, hop. Geldi. Sık hareket. Bir tık erken oldu. Biraz daha canlı. Kalça sıkılı, kalça sıkılı. Şimdi bitirdik. Güzel. Bir bütün halinde hızlı yapalım. Baştan aşağı seri olsun hareket. Karnın gergin. Popo sıkılı. Hızlı giriyor harekete. Hop bakın. Gördük mü eli nasıl çevirdi arkadaşlar? Pozisyon çok güzel. Kaldı çift pozisyonu. Hizası. Evet. Güzel. Son bir kez daha. Ellerin çevirmesi çok güzel oldu. Dirsekler bükülmeden. Zamanla kendiliğinden hareket oluşacak. Popo sıkılı. Hop bakın. Çok güzel. Uzandı. Kalça kalça kalça. Evet, uzandı geldi. Hop, kol kulak hizasında. Evet, güzel. Yeterli. Gel bakalım. Hemen diğer arkadaşımız gelsin. Gel hemen. Evet, gir bakalım hareketine. Göğüs içeride. Evet. Bakın. Şimdi bu pozisyondaki sıkıntımız göğüsü içeri alamadığı için bakın esi görüyor muyuz arkadaşlar? Kalça nerede kaldı, göğüs nerede kaldı? Yutturmaya çalışıyoruz. Bu sefer omuz öne kaçıyor. Amut pozisyonunda kesinlikle bakın şu pozisyonu yakalatmamız lazım ki gorbet pozisyonunu çocuk aldığında amutu net bir şekilde yapabilsin. Hemen bir daha gel bakalım. Hemen bir daha gel. Aradaki farka da bir bakalım. Amut pozisyonundaki farkı hemen net bir şekilde göreceğiz. Hop. Evet, geldi bakın. Sık kalçayı. Şu açıyı görebiliyor muyuz arkadaşlar? Şu düzlüğü biraz daha içeri al. Biraz daha içeri. Kalça sıkılı. Bakın şu an bu düzlüğü yakaladık. Sık pozisyon. Teknik anlamdaki güzellik burada. Hop. Güzel. Gel bakalım her şekilde sen de.